Güneş enerjisi kullanarak çalışan Mars Hava ve Yer Akıllı Kaşifi ya da Maggie NASA'nın öncü Ingenuity Mars helikopterine benzer şekilde dikey kalkış ve iniş kabiliyetiyle Mars atmosferinde uçarak gezegende su arayacak. Uzay Ajansı bu ayın başında yaptığı açıklamada tamamen şarj edilmiş pillerle Mars uçağının bin metre yükseklikte yaklaşık yüz seksen kilometre boyunca uçabileceğini ve Mars'ta bir yıl boyunca alacağı yolun on altı bin kilometrenin üzerinde olmasının beklendiğini söyledi. NASA uçağı kullanarak Mars'ın atmosferi ve jeofiziksel özellikleri hakkında üç çalışma yürütecek. Bu çalışmalar arasında su arayışı, gezegenin zayıf manyetik alanının kökeni üzerine araştırmalar ve Mars'taki metan sinyallerinin kaynağının zorlayıcı izini sürmek de var. Uzay Ajansı aracın ilk uçuşunu ne zaman gerçekleştireceğine dair herhangi bir yeni ayrıntı açıklamadı. Araştırmacılar, Mars'ta ilk küresel ölçekli atmosferik görevi gerçekleştirecek ve Mars yüzeyinin neredeyse tamamını keşfetme hedefimizde devrim yaratacak dedi.